Çıkarayım bir şey
Nerede bıçaklardan alıp oraya gel.
Vekaleti verdin mi? Verdin mi? Verdin mi Allah? Allah kabul etsin. Kabul etsin Allah.
E bari elini üstüne koyuyor. Kurban kesiyorsun. Hayatımda hiç kurban kesmemişler galiba ya.
Ki?
Ben, ben rahatsızım yoksa. Şimdiye kadar çoktan bunu hallettiydim.
Abla ben gelirim. Ben <laughs> emekli olmuşsun artık, gençlere bırak.
E ver. Yavaş yavaş sallanmaya bak. Bir tane ver bana yeter. Bu benim, seninki orada.
O ayağını niye çekiyor?
Niye açtın ayaklarını?
Ayağını niye çekiyor?
Buraya bir şey olmaz.
Orada sıkıştım.
Çek çek çek.